Bu hafta Kadınca TV'de sevgili Özge Ulusoy'la beraber HPV virüsünü, Human Papilloma virüslerini konuşacağız. Human Papilloma virüs rahim ağzı kanserine neden olabilen bir virüs. Bütün ayrıntıları, bütün bilgileri bu programda bulabilirsiniz.
Kadınca TV'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz jinekolog, doçent doktor Mustafa Behram. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi kadınlar hangi yaşta düzenli olarak jinekolojik muayene yaptırmaya başlamalı diye genel bir konudan başlayacağım. Sonra başka konu başlıklarımız da var.
Tamam. Ben hep şöyle söylerim Özge Hanım. Bir kadın düzenli olarak jinekolojik kontrollerini yaptırırsa jinekolojik hastalık olarak hiçbir şeyde geç kalmayız.
Hı hı.
Zamanında müdahalemizi yaparız. Kontrol hep bizde olur ve hiç üzülmeyiz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden özellikle 18 yaş diyorum ama daha özel durumlar olabilir.
Tabii ki polikistik over sendromu vardır, başka bir sıkıntı.
Adet düzensizliği, adet görmeye başladığı andan itibaren olabilir.
Evet, evet. Hı.
Adetleri düzensiz olabilir. Her aşamada kadın belli dönemlerde düzenli bir şekilde jinekolojik kontrolünü yaparsa hiçbir sıkıntı, problem yaşamaz. Hem bedenini de tanımış, bilmiş olur, hem de ek bir problemi varsa onların da sorusunun cevabını bulmuş olur.
Hı hı. Zamanında önlemi alınır.
Kesinlikle, kesinlikle.
Nedir doğrusu? Mesela benim genelde 6 ay oluyor herhangi bir ekstra şikayetim yoksa.
Tamam, çok güzel.
Ben biraz pipirikli bir tip <laughs> olduğum için.
Aynen öyle. Eğer ekstra bir durum yoksa, ekstra bir patoloji yoksa, hani kontrol altında bulundurmanızı gerektiren bir durum yoksa yılda bir yeterli.
Hı hı. Hı hı. Yılda bir yeterli, anladım.
Yılda bir yeterlidir. 6 ayda bir olursa ne ala, zararı yok, hiçbir zararı yok ama yılda bir bizim için yeterlidir.
Alışmışım 6 ayda bire. Hı hı. İyi, süper. O zaman buradan duyurmuş olalım çünkü hemen çok ciddi bir konuya geleceğim. Şimdi artık biraz farkındalığımız artmaya başladı bu konuyla ilgili ama HPV aşısından bahsetmek istiyorum. Şimdi HPV aşısı çok aslında son 3-4 yıldır gündemimize daha yoğun gelmeye başladı. Çok uzun yıllardır Türkiye'de uygulanabiliyor.
Kesinlikle.
Ben orta sondayken annemin babamın yönlendirmesiyle aşı olmuştum.
Harika, bravo.
Çok vizyonlu davranmışlar o zaman. Hala hep bu konu konuşulduğunda bir kez daha teşekkür ediyorum onlara. Nedir HPV aşısı? Ne zaman yapılmalıdır? Bunun erkeni geçi var mıdır ve ne için yapılır?
Bravo, harika. Şimdi ilk önce ben Human Papilloma virüsten başlamak istiyorum.
Hı hı.
Human Papilloma virüsün bazı tipleri yani HPV rahim ağzı kanserine neden olabiliyor.
Hı hı.
Biz belli aralıklarla belli dönemde yaşına göre değişiyor. Onlar biraz teknik bilgi. Zamanı geldiğinde simir testiyle beraber ko-test dediğimiz HPV testi yapıyoruz.
Hı hı.
HPV testini bir sürüntü simir gibi alıyoruz. Onu patolojiye gönderiyoruz ve diyoruz ki bu sürüntüde HPV, Human Papilloma virüsü var mı?
Hı hı.
Patoloji bana diyor ki evet hocam diyor, burada HPV var diyor. Human papilloma virüs var diyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben hemen soruyorum patoloğa, diyorum ki hangi tipi var? Çünkü bunların tabii çok tipi var, daha fazla, daha tanımlayamadığımız tipler de var.
Çok tipi var değil mi? 50'den fazla mı? Daha fazla. Of. Tanımlayamadım.
Ben hemen soruyorum, diyorum ki hangi tipi var?
<clears throat>
Çünkü tipine göre rahim ağzı kanserine neden olabilen yüksek riskli mi?
Anladım. Hı hı.
Ya da toplumda yaygın görülebilen riski olmayan düşük riskli mi?
Hı hı. Hı.
Bana dedi ki hocam dedi mesela tip 16 desin, yüksek riskli dedi.
Hı hı.
Yani rahim ağzı kanserine neden olabilecek tipi.
Anladım.
Ben hemen hastamıza diyorum ki korkmayın, telaşlanmayın, merak etmeyin. Sizde HPV virüsü var.
Hı hı.
Rahim ağzı kanserine neden olabilecek HPV virüsü var ama sen kanser değilsin.
Hı hı. Anladım, anladım.
Bunu anlayabilmemiz için evet kesinlikle korkma, merak etme.
İhtimal var. Olasılık var. Hı.
Ne yapacağız hemen hocam onu soruyorlar. Hemen şunu yapacağız. Biz bir sürüntü almıştık ya.
Hı hı.
Artık sürüntü değil de çok böyle özel solüsyonlarla büyük kamerada büyüttükten sonra riskli bölgelerden minik minik parçalar alıp onu patolojiye göndereceğiz ve diyeceğim ki bu HPV virüsü, HPV 16 rahim ağzına ne kadar zarar vermiş?
Evet. Hı. Anladım.
Bir derece mi zarar vermiş, 2 derece mi zarar vermiş, 3 derece mi vesaire. Onun sonucuna göre de ilerliyoruz. Eğer 1 derece zarar vermişse, yani CIN 1 ise korkma diyorum, panik olma diyorum.
Hı hı.
1 sene sonra gel bana.
Hı hı.
Tabii, evet.
Kontrol altında olacak. Gözetilecek yani. Ben şunu merak ediyorum, sözünüzü kestim ama aşı olmak bunu komple engelliyor mu? Şimdi orada da çok doğru bilinen yanlışlar da var. Aşıların da tipi değişti artık. İşte 3'lüsü, 9'lusu falan filan.
Güzel, güzel, güzel. Buradaki mantık şu, buradaki mantık şu. Bizim normalde HPV virüsünü kadın sağlıklı besleniyorsa, yemesi, içmesi, uykusu, kendine dikkat ediyorsa %99 zaten kendisi elimine ediyor.
Tabii ki dikkatli bir cinsel hayatı varsa.
Kesinlikle bağışıklık sistemi güçlüyse bu normal bir virüs olarak kabul edelim.
Bir de şunu bahsetmemiz lazım. Rahim ağzı kanseri HPV virüsünün bulaşmasıyla olan, ya bulaşabilen tek kanser.
Bravo, bravo, bravo,
Değil mi? Yani başka hiçbir kanser türü bulaşmıyor. Ama bütün kadınlar aslında, yani bu illa çok aktif bir cinsel hayat değil, evlenir, eşinden bir şey gelir, çok korkunç sonuçlara yol açabiliyor.
bravo. Kesinlikle. Çok yaygın, çok yaygın. Nereden geldi de bilinmiyor, bilemezsin, bulamazsın.
Bilinmiyor.
O yüzden dediğiniz gibi bir kontrol, iki aşısı. Aşıdaki mantık da şu. Zaten kadın %99 beslenmesiyle, bağışıklığıyla, uykusuyla bunu yeniyor ama aşı da buna yardımcı oluyor.
Evet. Hocam peki son bir toparlayalım.
Tabii.
HPV aşısıyla ilgili ve smear testiyle ilgili düzenli kontrollerimiz nasıl olsun? Neler yapılsın?
Şimdi şöyle bir kere cinsel aktif dönemi, yani cinsel ilişkiye girdikten sonra 3 yılın sonunda bir HPV simir testi beraber yaptırırsanız ve eğer o simir ve HPV testi temiz çıkarsa 3 yıl boyunca yaptırmanıza gerek yok.
Hı. Hı hı. Anladım.
Bakın çok önemli burası.
İlk aşama bu.
3 yıl.
Anladım. Hı hı.
Yani yaptırıyorsunuz 3 yıl sonra. Neden 3 yıl sonra? Mantığı ne? Ne demiştim ben? Bir sene içerisinde zaten HPV bulaşmış olsa bile %99 kadın vücudu bunu yeniyor. O yüzden panik olmaya gerek yok.
Hımm.
Biz 3. yılda yapmamızın nedeni acaba yenmemişse, hala duruyorsa ne kadar zarar vermiş?
Hı hı. Hı hı hı.
Onu görebilmek için 3 sene.
Anladım.
O yüzden
Ama cinsel aktif olmadan önce de aşı yaptırmak kesin.
kesinlikle onu yaptırdığımız zaman normalde 3 doz yaptırmamız gerekirken 2 doza düşüyor.
Anladım.
2 doz yaptırırsanız yeterli.
Peki, tamam.
O yüzden hani 6 ayda bir duyuyorum hep, doğru değil.
Hımm, tamam.
Doğru değil. Hele hele normal şartlar altında. Çok riskli bir durum vardır.
Hı hı.
Çok kafaya takar. O zaman amenna. Baş tacı o zaman anlayabilirim ama normal şartlarda öyle 6 ayda bir falan uygulama yok.
Gerek yok. Anladım.
Gerek yok.
Anladım, tamamdır. Kadın erkek herkes olabilir diyorsunuz.
Erkek çocukları, kız çocukları bu aşıyı olmalı.
Erkek çocuğu, kız çocukları.
Bir de günümüzde çok popüler biliyorsunuz bu aşı karşıtlığı.
Hı hı.
Bunun da bilimsel bir dayanağı yok.
Yok.
Yani herkes tabii biraz popüler olabilmek adına aşı karşıtlığı diye çıkıyor ama bilimsel olarak inanın karşılığı yok.
Buradan da bir kez daha
Yani biz kendimiz doktor olarak da çoluğumuza, çocuğumuza, eşimize biz kendimiz de oluyoruz yani.
Tabii ki. Aynen. Ben de <chuckles> hiç öyle şeyler düşünmediğim için çok aşı karşıtlığı konusuna zaten hiç girmeyelim. Son sorum hocam. İdrar kaçırma neden oluyor?
Tamam, güzel. Hemen şunu hızlıca cevaplayayım. Bizim 3 tip idrar kaçırmamız vardır. Stres tip dediğimiz, yani öksürünce, hapşurunca, gülerken, hareket halindeyken idrar kaçırma var.
Hı. Hı.
2, hocam bir anda çişim geliyor, tutamıyorum, yetişemiyorum değil mi?
Ve tutamıyorum.
Buna urge tip deniyor.
Ha, okay.
Bir de bunun ikisinin karışımı mix tip deniyor.
Evet.
Temel mantık şudur, özellikle stres tipte bizim normal doğumlara bağlı olarak oluşan anatomik defektlerde kas yırtıkları, bağ doku yırtıklarından dolayı idrar kanalının altındaki destek yapı kaybolur ve siz hareket ettikçe idrar kanalı da hareketli hale gelir ve çiş, yani öksürünce hapşurunca idrar kaçırırsınız.
Hı. Hı hı. Hı.
Urge dediğimiz o tamamen çok geniş bir konu. O da nörojenik dediğimiz mesanenin daha hassas olması, idrar yolu bambaşka bir şey.
Hı. Hı. O bambaşka bir şey yani.
Şunu söyleyebilirim, bu programdan şöyle bir mesaj çıkabilir. Her idrar kaçırma tipini ameliyat etmiyoruz.
Anladım.
Öksürünce,
Psikolojik olanı da var yani.
hapşurunca idrar kaçırıyorum diyorsa o bağ dokuları güçlendiriyoruz, altına destek yapı koyuyoruz, cerrahisi vardır.
Hı. Hı hı.
Ama bir anda çişim geliyor, yetişemiyorum dediğin zaman onun cerrahisi yok, onun ameliyatı yok, onun farklı yöntemleri var, onu yapmak gerekiyor.
Bambaşka bir şey. Anladım. Çok teşekkürler hocam.
Rica ederim.
HPV o kadar uzun süremizi aldı ki çok sohbet edemedik. Bir dahakine artık inşallah.
Başka programda inşallah Kader Hanım yine davet eder gelirim.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Kadınca TV'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.